Giresun'a gideceğiz. Giresun'da cuma akşamı yaylada kaybolan 11 yaşındaki Elif'ten güzel haber geldi sevgili izleyenler. Elif Akbayrak 33 saat sonra sağ salim bulundu. Elif'in iki geceyi yaylada açık alanda geçirdiği, sisin etkisini yitirmesiyle döndüğü belirtildi.
AFAD, AKUT, jandarma, kısacası herkes Elif'i bulmak için seferber oldu. 11 yaşındaki Elif'ten güzel haber 33 saat sonra geldi.
Bu sabah karşıki boş evde bulduk canlı olarak. Allah'ıma çok şükür.
11 yaşındaki Elif Akbayrak ailesiyle birlikte Giresun'un Bulancak ilçesine bağlı Semen Yaylası'nda yaşıyordu. Elif cuma akşamı ortadan kayboldu.
Annesiyle beraber yukarıdan aşağı hayvanları almış geliyorlardı. Gelirken bu evine yakın 20-30 metre yukarıda aynen sis vardı, duman vardı. Orada kayboldu çocuk.
Elif'i bulamayan ailesi jandarmaya ihbarda bulundu. Jandarma Özel Harekat, AFAD, AKUT, UMKE ile Giresun, Trabzon ve Ordu'dan çok sayıda arama kurtarma ekibi yaylaya sevk edildi. Yoğun sis ekiplerin işini zorlaştırdı.
Gece bütün oba elimizde el fenerleriyle beraber aramadık, yer bırakmadık.
3 iz takip köpeği de arama çalışmalarına destek verdi. Yaylada sabah saatlerinde sis kalkmaya başlayınca jandarma yeniden arama çalışmalarına başladı. 11 yaşındaki Elif'ten 33 saat sonra sevindirici haber geldi.
Karşıdaki evin kapısına gelmiş çocuk. Sabahtan kalkınca jandarma arkadaşlar görmüş.
Küçük kız siste yolu kaybetmiş, iki geceyi yaylada açık alanda geçirmişti. Sabaha karşı sis etkisini yitirmeye başlayınca da evinin yolunu bulmuştu. Su içmek için girdiği boş yayla evinde jandarma tarafından bulunan Elif'in sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Bitkin haldeki Elif sağlık kontrolü için Bulancak Devlet Hastanesi'ne götürüldü.